Kardeş! Gel bakayım buraya.
Buyur abi.
Emaneti getirdin mi?
Getiremedim abi maalesef.
Ne demek getiremedim oğlum?
Abi babam emaneti kullanıyordu. Kaçıramadım. Birazdan tuvalete girecek. O zaman kaçıracağım emaneti.
Çizerim lan seni.
Çizme abi.
Şimdi git. O emanet buraya gelecek.
Hemen gidiyorum.
Görüyor musun? Daha benim kim olduğumu tanıyamamış.
Ben senin kim olduğunu tanıyorum değil mi abi? Geldim abi.
Getirdin mi lan emaneti?
Getirdim abi, getirdim. Çabuk al çabuk. Babam her an tuvaletten çıkabilir. Geç hemen. Hemen ben odayı kuruyorum. Tamam abi. Leon alacağım ben. Sen de Grow al. BL Brawl Stars her şeye değer.
Brawl Stars! Oley! En sevdiğim oyun. Ha!
Kaç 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 kaç. Geliyorlar, geliyorlar.
Ben de oynayacağım. Açılmıyor.
Aa, işte bu! Leon gücü! Yeah! Yendik be. Çabuk götür şunu. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Götür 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 götür. Al al al.
Günlük dozumu aldım.